Nedir Albay Feyza Güllü'nün öyküsü? Albay Feyza Güllü'nün öyküsü belki de Türkiye'de e, sağlık hizmetleri, e, kan aşı konusunda çağ atlattırabilecek bir olay. E, bu çağ atlamanın başlangıcı olabilir. Bu nedir? E, görevi sırasında iki bacağı donma noktasına gelen emekli Albay Feza Güllü sağ bacağını kendi imkanlarıyla Küba'da, Küba'da tedavi ettirdi. Küba'daki sağlık hizmetinden Türk vatandaşlarının da faydalanabilmesini isteyen Güllü hem Küba hem de Türkiye'de temaslarda bulundu. Emekli Albay Feza Güllü'nün sağlıkta Küba ile Türkiye arasında işbirliği protokolü imzalanması çağrısına Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'nden yanıt geldi. E, Güllü iki ülke arasında sağlıkta işbirliği protokolü ve denklik anlaşması imzalanması için gönüllü elçi oldu. Feza Güllü ile eskiden Gülhane Askeri Tıp Akademisi Haydarpaşa Eğitim Hastanesi olan Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisi devam ederken görüştük. Erzurum'da eksi yirmi dokuz derece operasyon, derecede operasyona hazırlık yaparken bacaklarındaki dolaşım sistemi tahrip oldu. Zamanla kemiğine kadar inen ve kapanmayan yaralar oluştu. Rusya, Kanada ve Küba'da tedavi yollarını araştırdı. Küba'da tedaviye gitmeden önce yazışmalar yaptı. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda altışar ay Küba'da kalarak hem araştırmalarına devam etti hem de kendi imkanlarıyla tedavi oldu. İran, Yunanistan, İtalya, İspanya ve daha birçok Avrupa ülkesinin Küba ile çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmaları yaptığını söyleyen Güllü, A B D blokajı nedeniyle Türkiye Küba ile işbirliği yoluna gitmemiş. Pek çok Avrupa ülkesi blokajı deldiği halde Türk vatandaşları Küba'da sağlık hizmeti imkanından mahrum dedi. Benim bildiğim en son Arif Sağ tedavi olmuştu değil mi Duygu? Küba'da. Şu anda da gayet sağlığı yerinde maşallah var. Ee, telefonda var mı o haber? Ha, iyi peki. Ee, Güllü ayağının üstüne basamaz halde gittiği Küba'dan yürüyerek döndü ancak sol bacağı imkan, e, sol bacağına imkanları el vermedi demiş. E, Feza Güllü Eylül ayında kanser ilaçları ile ilgili yapılan anlaşmayı hatırlattı. Bu protokolden sonra hastalarımız şifa bulacaklar. İkinci bir aşama olarak çift taraflı bir sağlık işbirliği protokolü gerçekleştirilirse tıpkı başka ülkelerin yaptığı gibi devletin yardımıyla Küba'ya gidip tedavi olabileceğiz. Birleşmiş Milletler tarafından bloke edilmiş ambargo altındaki bir ülke olarak Küba, sağlıkta kalite güvence standartlarını e, Kanada'dan aldı. Siz Küba'ya gittiğiniz ülkenizle anlaşmanız yoksa Kanada organizasyonlarına ciddi paralar vermek zorunda kalıyorsunuz. bin dolarlık bir sağlık hizmeti alıyorsanız bunun dokuz yüz doları Kanada'ya gidiyor. Çift taraflı bir sağlık protokolü olması hem Türkiye'ye hem Küba'ya çok şey kazandırır. Küba'da tedaviye başlamadan önce yapılan ön testlerde bu farkı yaşayarak gördüm. Yunanistan'dan gelen hasta teste yirmi avro verdi. Ben Küba ile aramızdaki anlaşma yapılmadığı için aynı teste bin iki yüz avro ödedim. Yok ya, olacak gibi değil ha. Vallahi olacak gibi değil. E bu salaklık ya. Anlaş herifle olsun bitsin.
Ya bu Feza Albay helal olsun, çok olumlu, hayırlı bir işin kapısını aralıyor ha. Arkadaşlar tam ne zamandı? doksan mıydı? doksan bir miydi? doksan yani neyse işte o yıllarda e, bin dokuz yüz seksen yedide Denizli'de birlikte askerlik yaptığım, kısa dönem askerlik yaptığım, kısa dönem dediğim de sekiz ay, şimdiki gibi on altı gün değil. Askerlik arkadaşım Vecdet Öz, doktor, daha önce e, Çapakan Merkezi'nin e, başkanıydı. Daha sonra e, Yıldırım Aktuna Sağlık Bakanı olduğunda ya müsteşardı ya müsteşar yardımcısı. Onun Küba ile ilgili bu takım girişimleri vardı. Feza Güllü'nün söylediği e, bloke edildi şeyi onun çalışmasıydı zannediyorum. Feza komutanım e, Vecdet Öz'le ilişki kurabilirse e, ya da beni ararsa ben Vecdet'in telefonlarını veririm. Herhalde yol açıcı bir çalışma olur. CİMER, yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi meclise başvuran Güllü'ye çok hızlı yanıt verdi. CİMER'e başvurmasından birkaç gün sonra Sağlık Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü Uluslararası Anlaşmalar Daire Başkanı Arif Çetin Feza Güllü'yü aradı. Güllü şöyle anlattı. Güney Amerika ülkeleriyle ilgili çalışmaların devam ettiğini, Küba ile sağlık protokolüne ilişkin hep niyet bazında yoğun isteğin olduğunu ve bu konuda çalışmanın başlatıldığını söyledi. Bir sağlıkçı değilim ama bilimsel doktora düzeyinde eğitim aldım. Küba'da çok sayıda temasta bulundum. Sonuçta Türkiye-Küba arasındaki bir işbirliğinin nasıl olabileceğine ilişkin bir proje geliştirdim. Bu projemi toplum sağlığı için hayata geçirmek istiyorum. Bana zaman kaybını engellemek ve en verimli şekilde sonuca ulaşabilmek adına Küba ile Türkiye arasındaki işbirliğinde gönüllü elçi olabileceğimi söyledi. Hastaneden ayrıldığımda gidip karşılık beklemeden çalışmalara başlayacağım. Türkiye ile Küba arasında yapılacak karşılıklı sağlık işbirliği protokolü ve denklik anlaşması ile hem Türkiye'den Küba'ya tedavi yolu açılacak, hem Küba'dan gelecek hekimler aracılığıyla Türkiye'de tedavi yapılabilecek. Amaç en düşük maliyetle en verimli, en kolay tedaviyi bulabilmek. Feza Güllü e, komutanımız önemli bir konuyu takmış kafaya. E, bizim de yapabileceğimiz bir şey varsa biz de yapalım. Ama e, hatırlayın, koronavirüsle ilgili e, Çin'de ilk sonuç veren aşıyı da Kübalılar geliştirmişti. E, bu anlamda e, kan, kan ürünleri, aşı, kanser tedavisi bu konularda gerçekten çok ileri bir noktada Küba. E, Feza Komutan'ın e, önerisinin devlet tarafından ciddiyetle ele alınıp bir an önce bu yolun açılmasını ben de çok istiyorum. E, Feza Komutan'a da bu girişimleri için hepimizin bir teşekkür borcu var. Yani Allah göstermesin, yarın öbür gün bir şey oldu, ne yapacağız? Türkiye'de tedavisi yok. Bizim Çimen Filizbaşı abi öyle bir şey olsa ben seni Küba'ya götürürüm diyor. E götürürsün ama Yunanlı'nın yirmi avroya yaptırdığı aşıyı ben bin iki yüz avroya yaptırmak zorunda kalırım. Ödeyemem. Götürsen ne olacak? Götürmesen ne olacak? İşte komutanın açtığı yol bu. Bize sağlık yolunu açıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz.